Brawl Stars karakterlerinin gerçekten kimler olduğunu merak ediyor musun abi? Nerelerden esinlenmişler? Bunu yapan karakter tasarımcıların, tasarımcıların aklına bu karakterler nereden gelmiş? Ben bunları çok merak eden birisiyim abi. Oturdum araştırdım. Neredeyse birebir aynılarını buldum abi. Aynılarını buldum hem de. Hadi gelin şimdi size tek tek göstereceğim ama sadece ilk on karakteri gösteriyorum abi. Diğer yirmi beş karakteri de göstermemi istiyorsanız abicim bu videoya beş yüz like'ınızı istiyorum. beş yüz like gelirse bu karakterlerin gerçekte kim olduklarını ve nelerden esinlendiklerini anlatmaya devam edeceğim. Dediğim gibi bu videoda ilk olarak on tanesini sizlere açıklıyorum abi. Şimdi birincisi Shelly. Shelly arkadaşlar bakın kostümünden de anladığınız gibi sarı fuları var, pompalı tüfeği var, kollar sıvazlı ve saç şekli buralardan inmesi işte bak fotoğrafta gösterdiğim, şurada gösterdiğim hani bu Amerikalılarda böyle özellikle Güney Amerikalıların işte kovboyların falan kadınlarından esinlenilmiş halde. Bakın fotoğrafta da gördüğünüz gibi fotoğraftaki kadın pompalı kullanıyor. O zamanki o dönemdeki insanlar genellikle pompalı tüfek kullanıyorlar. Çünkü karşılarına çıkan büyükbaş hayvanlar işte domuzlar vesairelere karşı, bizonlara karşı pompalı en etkili silah. İşte Shelly'yi de buradaki kadın kovboylardan esinlenmişler abi. Gördüğünüz gibi fularıyla, tarzıyla, duruşuyla, hatta silah tutuşu bile birebir aynı arkadaşlar. Şimdi gelelim Colt'a. Zaten Shelly ile Colt Brawl Stars'ın ana iki karakteri olarak animasyonlarda hep karşımıza çıkıyorlar. Colt'a baktığınız zaman aynı şekilde Vahşi Batı diyebiliyoruz ya işte o Güney Amerika bölgelerini. Hani Amerika'nın iç güney kısmı arkadaşlar. Hani şu kızıl derilileri katleden insanlar. Aslında bunları şimdi siz kovboy olarak falan görüyorsunuz ya. Abi bunlar çok zalim insanlar gerçekten. Filmlerde gördüğünüz gibi inanmayın bunlara. Amerika'yı Avrupalılar işgal ettikleri zaman bir milyondan fazla kızıl deriliği orada öldürdüler arkadaşlar. Onların topraklarını ellerine alabilmek için. Bunu yapan da işte bu sığır çobanı diye tabir edilen kovboylardı. Sığır, kovboy dediğimiz şu artistlikler var ya işte şapka. Bunlar sığır çobanlarına verilen bir isim. Ve maalesef bunlar çok gaddar ve zalim insanlar. İşte Colt'u da bunlardan esinlenmişler. Bak Colt'un kemerine bak. Kemeri. Ondan sonrasında bak ayak çizmeleri. Bu fotoğrafta gözükmüyor ama normal kovboyların ayak çizmelerine bakın. Colt'unkiyle birebirdir. Bak yelek aynı. Buradan açık. Bak aynı şekilde. Colt'un silahı birebir kovboyla aynı. Mermilik ve bak sakal bile aynı. Faullerini kovboylar çok uzatırlar abi böyle. Bak Colt'unkini gördüğünüz gibi bak ne kadar uzatmış. Birebir bununla aynı işte Colt'un yapımcısı, karakter tasarımcısı birebir bunu gitmiş kovboylardan almış arkadaşlar. Hadi gelin sonraki karaktere geçelim. Nita. Bak Nita ile ilgili çok ilginç bir bilgi. Romanya'da geçmiş savaşlarda ölen insanlar için bir e, şey yapılıyor. Tören yapılır arkadaşlar. Her yıl geleneksel bir törenleri vardır Romanların. Ve bu törenlerde ayı postlarını böyle kafalarına giyerler abi, tamam mı? Takım kafalarını giyerler. İşte böyle kıyafetlerini böyle üzerine falan geçirirler. Böyle işte buralarından falan atarlar. Bak hem bu fotoğrafta hem de bak arkasında bir hanımefendi daha var. Onda da gördüğünüz gibi. Bununla bir yürüyüş yaparlar. Böylelikle eskiden vefat etmiş olan, savaşlarda onlar için can vermiş olan askerlerini ve büyüklerini anmış oluyorlar abi Romanya'da. İşte Nita'yı da bu törenden esinlenmişler. Yani her karakter birilerinden esinlenilmiş arkadaşlar. Bak Nita'nın kafasına geçirdiği ayı şapkası, pençelerini buralarından atması falan birebir bu Romanya'daki törenlerdeki kadınların giymiş olduğu şeyle aynı ki zaten Nita'da bir kız karakter. Romanya'daki törenlerde de bakın zaten kadınlar bunu giyiyor, erkekler giymiyorlar. O yüzden Nita'yı da tasarımcılar buradan esinlenmişler abi. Bak nereden yakalamışım şunu. Bak hiç kimsede bu bilgi yok. Devam. Bull geliyor arkadaşlar. Bull, Amerika'da Harley Davidson marka bir motor var. Benim de sevdiğim bir motor. Gerçi ben Afrika Twin'e biniyorum ama ben de bir motorcuyum. Harley'cilerin şöyle bir çeteleri var abi. Silahlı çeteciler. Bunlar genellikle pompalı silah kullanırlar ve siyah deri ceket giyerler. Kısa böyle. İçlerine bir şey giymezler ya da giydikleri zaman bir tane böyle aynı Bull'unki gibi tişört, kolsuz tişört giyerler. Bak Bull'un mesela burada bilekliği var. Kalın bir bileklik. Bak fotoğrafta da en başta gördüğünüz adamda da bir kalın bileklik var arkadaşlar. İşte ve saç şekilleri de genellikle Bull'unki gibi aşırıdır ama bu fotoğraf yeni Harley'cilere ait. Biraz daha böyle doksanlı yılların Harley'cilerine gittiğiniz zaman aynı saç şeklinin Bull'la aynı olduğunu göreceksin. Ha, ben o yıllardan fotoğrafı bulamadım. Yeni dönem Harley çetesinden bir fotoğraf bulabildim. O gördüğünüz gibi de siyah deri ceketi, kolsuzluğu ve eski Harley'cilere baktığınız zaman Bull'unki gibi bir kemer toka başları göreceksiniz. Kuru kafa, bizon kafaları, işte sığır kafaları, işte böyle kuru kafatası falan gibi büyük tokaları göreceksiniz. Harley'cilerin meşhur çizmeleri vardır arkadaşlar. Burada bu arkadaşlar çizmelerini pantolonlarının içerisine almışlar ama aynı Bull'daki gibi büyük ve uçları keskin çiz- çizmeler giyiyorlar. Yani Bull karakterini tasarımcılar birebir gitmişler Amerika'daki Harley çetecilerinden almışlar abi. Hatta ben Harley çetecilerini gençliğimden beri takip ederim. Ara sıra bakarım çünkü çok çılgın motor sürüşleri vardır. Bull'un burasına takmış olduğu e, küpe gibi, buna gerçi hızma diyorlar daha çok buna. Hızma gibi böyle. Amerika'da falan böyle sığırlara, öküzlere falan takarlar bunu abi. Bunlar da zaten ondan biraz özeniyorlar. O yüzden bazı Harley çetecilerinde bu hızma mı artık neyse onun adı, ondan taktıklarını da görmüştüm ama fotoğrafını bulamadım arkadaşlar.
Devam edelim abi. Geldik Brock'a. Brock birebir Terminator'dan alınmış abi. Arnold Schwarzenegger'in oynadığı Terminator filmindeki işte bu sahne. Bunu başka başka YouTuber'lar da bulmuşlar ama benim diğerlerini bulamamış kimse. Çünkü biraz genel kültür ve araştırma isteyen bir şey bu. Ben çünkü karakterlere baktığım zaman, ben çünkü sürekli okuyan ve araştıran bir insan olduğum için karakterlere baktığım zaman bunların nerelerde esinlendiğini direkt tahmin edebiliyorum zaten. Buradan Brock'u direkt Terminator'daki, hatta bazukasının dörtlü çıkışına varana kadar Terminator'dan almışlar abicim. Sadece bunu zenci bir arkadaş olarak yapmışlar. Çünkü bu oyunları dünyada her milletten, her, hem her ırktan kişiler ve çocuklar, gençler oynadığı için karakterleri işte zenci yapıyorlar, beyaz yapıyorlar, sarışın yapıyorlar, kızıl yapıyorlar, kahverengi yapıyorlar, Çinli yapıyorlar, diğer türlü yapıyorlar, şişman yapıyorlar, zayıf yapıyorlar. Sebebi oynayan her insan kendinden bir karşılık bulsun diye. Brock'u da bu açıdan yapmışlar işte abicim. Gelelim Dynamike'a. Dynamike zaten baktığın zaman direkt bir madenci. Zaten fotoğrafta da işte benim burada size koyduğum gibi madenci bir amcanın birebirini yapmışlar ama Dynamike'da şöyle bir şey var. Madenci ile ormancıyı birleştirmişler arkadaşlar. Şimdi bak, Dynamike'ın üzerine girmiş olduğu şu çapraz dikişli tişört madencilere ait değildir. Amerika'daki eski filmlere dikkat ederseniz oradaki ormancılar vücutlarını, hatlarını belli edebilmek için ve işte çok çalışırken buraları terliyor, açıyorlar, yırtıyorlar. Onları yamamak için çapraz dikiş atarlardı. Yama yaparlardı arkadaşlar. Bu ormancılara ait bir şey. Yani burada Dynamike'ı yapan tasarımcılar kafa kısmını madencilerden, hani işte bu kömür çıkaran, altın çıkaran madenciler var işte fotoğraftaki amcamızda da gördüğünüz gibi. Onun gibi karakterlerden esinlenmişler. Belden aşağısını da ormancılardan esinlenmişler. Çünkü madenciler bunu giymezler. Madenciler şu fotoğraftaki amcada olduğu gibi böyle üzerinden ne diyor, iş, iş kıyafeti gibi, öyle o şey bahçıvan kıyafeti falan derler. Mağazalarda satarken bunu ondan giyerler abi. O yüzden Dynamike madenci ve ormancı karışımı bir tasarımcının süzgecinden geçmiş abi. Jessie'ye gelelim. Jessie gördüğünüz gibi bir çocuk karakter. Sırtında çantası var. Okul çocuğu gibi andırıyor ama kafa yapısı itibariyle ilk zamanlardaki kadın pilotlardan esinlenmiştir abi Jessie'nin tasarımcısı. Çünkü Jessie'nin şapka tarzı, bak ben o şapka tarzını tam bulamadım. Bazı filmlerde sahnelerden hatırlıyorum. Önceki Amerika zamanındaki Avrupa'da ve Amerika'da özellikle kadın pilotlar özellikle kırklı ellili yıllarda böyle şişik bir şapka takıyorlar ve siperi var. Çünkü güneş uçakta giderken gözüne gelmesin diye siperlikleri var ve kullandıkları o gözlük birebir Jessie'nin ve işte fotoğrafta da gördüğünüz gibi bir gözlük takıyor. Yani onu böyle indirip taktıkları zaman karşılarına gelen güneşe karşı daha net bir şekilde gökyüzünü görebilmek için. O yüzden Jessie hem bir öğrenciden esinlenilmiş boyun bölgesinin aşağısı ama baş ve özellikle kafa kısmı da kadın pilotlardan özenilmiş arkadaşlar. Bu çok bariz, net ortada.
Gelelim Bo'ya. Abi Bo, işte ben o Colt'u anlatırken size dedim ya, Kızılderililer. Milyonlarca Kızılderiliyi Amerikalılar katletti, öldürdüler arkadaşlar. Ki Kızılderililer onlara çok güzel ve misafirperver davranmalara rağmen kaldı ki Kızılderililerin üzerindeki bilimsel araştırmalarda şöyle bir ihtimal söz konusu. Türk olduklarının büyük, büyük bir ihtimali var Kızılderili'nin Türk olduklarına dair ciddi kanıtlar var abi. Kültürel yaşamlarında, yemek kültürlerinde biz Türklerle çok bağları var. Bu adamları katlettiler. Bak katletmelere rağmen gidip hem katleden kovboyun koltuğunu koyuyorlar hem de katledilen Kızılderili'den Bo çıkartıyorlar. Bak Bo'nun kafasındaki kartal veyahut şahin. Gerçi bu daha çok şahine benziyor. Şahin yapmışlar ama Kızılderililerde daha çok kartal figürü kullanılıyor. Şahin kafasını koymuşlar. Bak Kızılderili ile birebir aynı. Aynı zamanda Colt'un yayının baş tarafları arkadaşlar fark ettiyseniz tüylüdür. Bu tüyün sebebi Kızılderililer arkadaşlar tüy çok kullanır. Bak kafalarında kullanırlar. Mızraklarının uçlarına tüy asarlar. Yaylarının uç, hatta yayları komple tüyden bile kaplı olabilir. Oklarının uç kısımlarına tüy koyarlar arkadaşlar. Bunları gördüğünüz gibi birebir Bo Kızılderililerden almış. Yayını, okunu, başlığını ve oklarını koyduğu şeyini, o çantasını da direkt Kızılderililerden esinlenmiş. Ama yeleği, kuşağı ve pantolonunu Kızılderililerden özenmemişler. Onu da gitmişler Hindistanlılardan almışlar. Çok acayip. Yani kafayı bir yerden almış, silahları bir yerden almış ama üstündeki kıyafeti Hintlilerden almışlar. Daha çok Hindistan, İran, Afganistan bölgelerindeki, çünkü renkler onları andırıyor. Oralardan esinlenmişler abi. Gelelim Tick'e. Tick biliyorsunuz kurmalı bir bomba. Yani direkt bu bir oyuncak. Bak fotoğrafında da size gösterdiğim gibi abicim. Çizgi filmlerde böyle işte saatleri, bombaları böyle arkalarından vişt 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 diye kurarlar. Gönderirler. O böyle döne döne yürür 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 gider, bum diye patlar abi. İşte Tick oradan esinlenilmiş olan bir karakter. Kafasında kurma kolu var ve zaten ultisi geldiği zaman da kafayı atıyor değil mi? İşte o kafayı atıp kafanın kendi kendine kurulmuş olarak gidip patlamasının olayı işte bu esinlendikleri kurmalı bombalardan geliyor arkadaşlar. Tick'in esinlendiği olay da bu. Son olarak da sekiz bit onuncu karakteri gösteriyorum arkadaşlar. sekiz bit eski zamanın Atari'lerinin esinlenilerek oluşturulduğu bir karakter arkadaşlar. Bak fotoğraflardan da iyi anlıyorsunuz. Benim çocukluğumdaki Atari'ler böyleydi ve sekiz bitin silahı var ya, bak silahı Atari silahıyla birebir aynı arkadaşlar. Bak sekiz bitin üstündeki, bak kendi silahındaki P iki yazıyor ya silahının baş tarafında. Bak o P iki noktasının aha üstteki görseldeki kırmızı nokta var ya silahın ön tarafında. Onunla bile yeri birebir neredeyse aynı. Adamlar böylesine Atari'lerde, ben hatırlıyorum çocukluğumda benim de böyle bir silahım vardı. Aynen bu şekilde kabloyla bağlardım Atari'ye.
Çuk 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 falan oynardım. Aşırı eğlenirdik abi. sekiz bitin silahının da iple, bir hortumla, yani bir kabloyla aslında kendisine bağlı olmasının sebebi işte bu Atari'lerdeki silahların eskiden kabloyla Atari'ye bağlı olmasının sebebidir arkadaşlar. sekiz bitin kendisine baktığın zaman da zaten Atari ile birebir aynı, işte jeton atma yeri, işte tuşları ve bir ekranı var ki sekiz bitin oyununa girerken görürsünüz. Çift tıkladığınız zaman sinirlenince sekiz bitin mini game'ine giriyor ya, işte o da onun ekranı oluyor arkadaşlar. Bu şekilde sizlere on tane karakteri tasarımcılar kimlerden esinlenmiş ve gerçek hayatta kimler olduklarını anlattım sizlere. Biraz da hızlı hızlı anlatmaya çalıştım. Çünkü her bir karakter üzerine uzun uzun konuşabilirim arkadaşlar. Eğer ki şu kafamda da şöyle bir seri var. Her karaktere esinlenildiği ortamdan, kültürden, ülkelerden bir hikaye serisi de başlatmak istiyorum. Hani YouTube'da böyle birkaç hikaye serileri var ama arkadaşlar onlar tamamen sallamasyon. Benim yapacağım şey direkt o karakter hangi kültürden esinlenmiş, gerçekteki hangi kişiden esinlendiyse gerçek hayat hikayesini yapabilmek. İstiyorsanız aşağıdaki yorumlara abi istiyoruz yazabilirsiniz. Bu on tane karakterin gerçek hayatta kim olup kimlerden esinlendiğinin videosuydu. Diğer on tane karakteri de istiyorsanız arkadaşlar bu videoya beş yüz like istiyorum. beş yüz like geldiğinde diğer on karakteri de sizlere açıklayacağım. Çok araştırıyorum, çok emek veriyorum bunlar için. Birebirlerini buldum zaten farkındaysanız. O yüzden aşağıdan da like, yorum atıp abone değilseniz de abicim kanalıma abone olmaya beklerim. Sonraki videoda da görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.